Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Supplement Deniyorum'un yeni videosuna merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Evet, bir şey demek ister misin?
Merhabalar, merhabalar sevgili dostlar. Bugün yanımda sevgili değerli arkadaşım Rey, Reyzion parantez içinde Efekan Bey var. Bundan iki ay önce bir arkadaşımız istemişti. Ben demiştim ki ben PreWorkout kullanmıyorum. O zamanki dostum gelirse ki gelmesi zor demiştim. Bugün kısmet nasip diyerekten e, pre-workout'umuzu deneyeceğiz değil mi?
Deneyeceğim, evet.
Evet.
Severim.
Şimdi arkadaşlar şurada böyle bir sularımız var. Sen paketi açıp bir koyabilirsin. Bir az bir şey de bana at, çok az.
Çok az.
Yani dostlar bu arada altmış üç abone için tekrar tekrar teşekkür ederekten direkt fiyatına geçiyorum ürünün. Bu şekilde iki yüz seksen gramı yirmi servisinde beş yüz lira, yani bir servisi yirmi beş liraya denk geliyor dostlarım. Aromaları da var. Bizde Tiger Blood, Dragon Blood, yani e, kaplan kanı ve ejderha kanı, ayrıyeten de jelibon aromalı bir şey var. Bir koklayabilir miyim?
Buyurun.
Arkadaşlar tadı çocukluğumuzdaki sakızlar gibi. Şöyle bir içeriğini çekeyim sizlere. Böyle içerik oranlarını görebilirsiniz. Pre-workoutlar hakkında hiçbir bilgim olmadığı için bu şekilde bakın. Şimdi Reyzion Bey'e bir katalım. Oo. Şş, ayık ol ha. Şunu bir, bir karıştıralım da gelelim bakalım.
Kaşık.
Dostlar shaker'ım kapağı yok. Lan dur be oğlum. <laughs> Dur sakin ol.
Kokluyorum sadece, sakin ol.
Dostlar ben sadece bir yudum alacağım. Beni kalbime çarpıntı yapıyor.
Ben içeceğim.
Evet, yüzünü çekeyim mi, ne yapayım?
Çek, bir şey olmaz.
Şöyle. O zaman sen biraz arkanı bu tarafa dön. Bisiklete doğru çekeyim seni. Heh. Yansıyor. Evet dostlarım. Tadım testini gerçekleştiriyoruz.
Tadım testini alıyorum. Güzel. Yoklukta gidiyor.
Benim, benimkini de verir misin ya? Bir deneyeyim.
Biraz ekşimtırak bir tadı var böyle.
Bir bakalım.
Böğürtlenlimsi bir tadı var.
Hmm. Çok kötü.
Evet.
<laughs>
Ekşimtırak.
Şurup gibi.
Ben içeceğim.
İç.
Ya da diğerlerinden
Bak içme bence hepsini. Diğerlerinin hepsini deneyelim.
mantıklı.
Video için aldım zaten dostlarım. Sizler için aldım.
Ama bunu almayın.
Ee, bunu almayın.
Yani hangisi o? Nerede onun paketi?
Bunu tadını beğenmezsiniz yani.
Dragon Blood sınıfta kaldı. Çok kötü bir tadı var gerçekten. Yani karışık meyveli, karabiberli falan. O karabiber tadı birazcık
Bozmuş.
bozmuş. Olmasa iyiymiş, tatlıymış, olmamış.
Şimdi sırada hangisi var?
Evet dostlarım.
Sırada bu var.
Bugüne özel bütün diğer paketleri aynı videoda deniyoruz.
Evet.
Sırada bu var.
Sırada bu var.
Videoyu kesip geliyorum. Dostlarım paketi benim paketi çekmedik ya. Benim benim hatam.
Paketi çektik. Çektik tamam.
Şöyle neydi bu? Tiger ne yani? Kaplan kanı arkadaşlar.
Bu kaplan kanı aromalı.
Çilek, karpuz koku olarak sınıfta kaldı tekrardan.
Koku olarak harbiden kaplan kanı kokuyor.
Kaplan kanı kokuyor.
Yani bir çürümüş et edası var bunun kokusunda.
Şu gerçekten çürük et kokuyor. Benim aldığım, söylediğim ilk şey buydu.
Yani et suyu. Et suyu harbiden şeyi de rengi de et suyu.
Et suyu. Öyle öyle benziyor, benziyor.
Bir tadımla geçelim. Bir.
Geç bakalım. İlk sen iç, sonra ben içeyim. Ben de bir deneyeyim hemen.
Of oğlum.
Bakalım abartıyor mu?
Abartmıyorum.
Diğerinden iyi.
Hayır.
Diğerinden iyi. Bence iyi.
Az aromalı koydum diye şimdi sana öyle bir. Bunu ben bir yudum al.
He.
Yiyorsa. <laughs>
Oo, al bunu. Kokudan, kokudan yok. Yok. Dur bir, de, bir daha deneyeyim ben bunu bir.
Ya bak renk farkına bak Allah aşkına.
<laughs>
<laughs> Renk bu farklı bir içecek olmuş zaten.
Bir iç onu.
Tam bu abi az şey bu.
Tamam. Onu ama tahmin edebiliyorum. Kokusundan. Kokusundan tahmin ediyorum.
Bu yok.
Arkadaşlar bunun kokusunu ben yaptım.
Ha, bu daha iyi şu an.
Yani şunu dostlar Efekan Bey döktü. Pardon döktüm. Yani şurada falandım. Geri irkildim. Ee, beğenmedik. Sınıfta kaldı. Ama şu an en çok ümitli olduğum nerede baba? Babayı çek.
Şöyle göstereyim, jelibonlu.
Babayı çek. Jelibonlu böyle tatlı tatlı bir şeydir muhtemelen. Hemen onu da karıştırıp gelelim. Evet dostlar, bakalım Gummy Bear koklayalım. Şöyle.
Bak kendine yine ufacık attı bak.
Ya arkadaşlar.
Tam yeter bana o kadar be. Bir ölçek değildir bu herhalde. Abi bir de şey, bunlar insanlar bunu iki yüz miligram suyla içiyor.
Böyle şeker. Hmm. Bu da iki yüzlük.
Ama bardak iki yüzlük değil. <laughs> Su, suyumuz iki yüzlük değil.
Evet kankalar.
Evet.
Şimdi Gummy Bear jelibon aromalı pre-workout'umuz, pre-workout diyeceğiz.
Bunun kokusu ikisinden de on kat daha güzel.
Güzel. Demin bu daha sarıydı. Ne oldu buna? Yeşil olmuş bu.
İşte bol aromalı yapınca böyle oluyor.
Evet. Deneyelim bakalım.
Gayet güzel kokusu.
Benim yine böyle saf, açık.
Bunun tadı diğer ikisine göre kat kat güzel.
Bak ben az koymama rağmen güzel.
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 Güzel. Yine bunun aroması fazla gelmiş, haberin olsun.
Güzel ama bunu anladım.
Ama güzel bak. Aroması fazla gelmesine rağmen güzel.
Güzel güzel. Ben anladım, kıvam bu yani dostlar. Güzel.
Bu şey tek atımlık.
Başarılı. Başarılı bu.
Yani bunu insanlar yavaş yavaş içiyor.
Evet.
Hızlı içmek isteyenler benim aldığım gibi tat alacak.
Gerçekten başarılı olmuş dostlarım bakın. Gummy Bear jelibon aromalı ürün. Gerçekten on on. Nerede Gummy Bear yok mu? Kardeşim kaldırdınız mı Gummy Bear?
Yeşil elma mı acaba?
Yok be. Değil bu değil. Başka bir şey.
Aa, nerede o?
Aa.
Kalkmış mı?
Kalktı mı?
Evet, İçemeyeceksiniz bunu.
Kalkmış.
En güzel şey de kaldı.
Dostlar içemeyeceksiniz. En güzelini kaldırmışlar da bana bir şeyler oldu ya.
<laughs>
Böyle bana bir geliyorlar.
Bana da gelmiyorlar.
Bana, sana gelmediler mi daha?
Bana gel.
Vallahi bana bir şey oldu ya. Sana ne oldu?
Abi enerji geldi vallahi bana da bak.
Benim elim ayağım uyuşmaya başladı dostlar, etkisini gösteriyor.
Enerji geldi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Şınav çekeyim birkaç tane.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ah ne oluyor?
Bak yetmiyor yetmiyor.
Na, nasıl yetmiyor? Ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor lan? <laughs> Çek.